Şimdi dostlarım, şu konuya bir açıklık getirmek istedim. Nimo T V'den falan bayağı bir mesajlar gelmiş. Bu mesajlar üzerine ben size bir yardımcı olmak istiyorum. Şimdi R P aktivite paketi ne? İlerleme neye yarıyor diye sorular gelmiş. Bundan sadece bir tane alıyorsunuz. iki bin U C değerinde. Sadece bir tane paket satın alıyorsun ve yirmi rütbe atlıyorsun Royal Pass'te. Alttaki ilerleme çubuğu, çubuğu sadece rütbe. Üstteki U C'ler zaten tekrar veriyor. Bundan bir kere alıyorsun ve tekrardan iki bin U C iade ediyor. Ve tekrar ikinci paketi satın alıyorsun. kırk seviye oluyorsun. Üçüncü paketi satın alıyorsun. altmış seviye oluyorsun. Dördüncü ve beşinci paketi aldığında tam tamına yüz seviye oluyorsun Royal Pass'te. Yani bir sefer satın alıyorsun. Hani sürekli iki bin iki bin almana gerek yok. Çoğu YouTuber'lardan baktım. Yanlış bilinenler var. Bir sefer satın alman yeterli oluyor. Bundan bir kere satın aldığında ilkini açıyorsun ve iki K U C zaten tekrardan veriyor. Ve diğer paketleri aynı U C'yi kullanıyorsun. Sonuçta zaten yüz R P olmuş oluyorsun. Burada anlatacağım bu kadar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.